Şu an Kaynaklar Safari Parkı'nın içerisindeyiz. Saat 17 sularında Oldur mevkiinde başlayan yangın büyüdü ve oradan kaçan hayvanları yaklaşık 150 tane canımızı bugün burada topladık ve onları veterinerlik müdürlüğümüzle birlikte şu an kendi alanımıza götürüyoruz. Yangın çalışmaları için tüm ekiplerimizle birlikte söndürmeye devam ediyoruz. İzmir İtfaiyesi ve havadan yapılan müdahalelerle yangının büyümesi ve kontrol altına almak adına ciddi bir mücadele veriyoruz. Ve buradan desteğe de ihtiyacımız var. Diğer ilçelere de sesleniyorum. Burada çok büyük bir yangını önlemek için bir mücadele veriyoruz.
Yangın diğer tarafa doğru devam ediyor. Oralarda kontrol amaçlı çıktık. Kontrol altında bizim kısmımız.
Arkadaşlar sol tarafta tomrukların olduğu bir alanda ciddi bir yangın var. Oraya acil tankerlerle müdahale edelim. Hemen, çok acil. Ya siz bir haftadır zaten Akhisar, Bornova, Menderes, Seferihisar, Buca, tekrar yine Buca. Yani bir haftadır seferber olduk. Her yere koşturuyoruz. İzmir'in her tarafı yanıyor yani. Teller var, dikkat edin, teller var. Teller var, dikkat edin.
Ben oradan indim de 4-5 toma kamyonlarla şeylerle çıkardık ama yetersiz.
Orada yangın devam ediyor değil mi?
Evet ediyor. Ama şeyler yetersiz kaldı, tankerler.
Tamam, biz arazöz desteği isteriz o zaman.
Su almaya gittiler.
Burada dolu arazözler var.
Evet,
Şuradan
Tamam, Toma'yı isteyin.
ama buradan girmesi imkansız.
Buradan o zaman arkadaşımızın dediği yerden ilerlesinler hemen.
Tamam.
Şu evden bağırıyor başkanım, ateş sıçradı eve diye.
Evleri boşaltın!
Evleri boşaltın, evleri bırak.
Hadi. Arabalar hazır. Hadi evleri boşaltın.
Evleri boşaltın.
Hadi yangın.
Benim çoluğum çocuğum var.
Yangın geldi. Çoluk çocuk herkesi alın hadi. Hadi arabalar hazır. Yangın arkaya kadar geldi. Hadi gelin. Abi. Hadi gelin. Arabalar hazır. Gel. Gel annem gel.
Kardeşim dur.
Gel.
Evlerim yanacak gidecek çocuklarımın. Evlerimiz yanacak gidecek ya.
Kimse var mı?
Hayvanlar duruyor.
Onlar da evinde duruyor.
Sağ olsun müdürüm, hadi müdürüm gözünü seveyim.
Siz benim evimi söndürün yani evimi yaşayan evim yanıyor.
Su getir müdürüm, su.
Suyu verin, suyu, suyu. Bizim suyu da verin, suyu da.
Su getir müdürüm, su. Evin üstünde, en üstü, ondan sonra çatıda tutuştu, orada söndürdük. Burada zayiat var, burada zayiat çok var.
Evde kimse var mı? Evde kimse var mı?
Evde yok yok yok, boşalttık hepsini. Nereye nereye? Başkanım bırak, su geliyor mu?
Geliyor geliyor abi.
Geliyor, su geliyor kızım, su geliyor. Sen büyüksün Allah'ım, sen büyüksün ya Rabbi.